Merhaba arkadaşlar. Kankilerin Renkli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle birlikte sizlerin istekleri doğrultusunda desteklerinizle yemek, hobi, örgü, günlük yaşantımızda işimize yarayan pratik bilgileri paylaşmaya çalışacağız. İlk paylaşımımız pratik, kolay kumpir yapımını anlatacağız. Canınız kumpir istediğinizde evde olan malzemelerle kolay, pratik, bir o kadar da güzel, lezzet, gerçek kumpir lezzetini tadacağınız bir tarif. Hazır mısınız? Evet, malzemelerimiz bir adet orta boy haşlanmış patates, mısır, garnitür, kaşar, sucuk, tereyağı. Biz evimizde olan malzemelerimizi kullandık. Siz de istediğiniz damak zevkinize uygun malzemeleri kullanabilirsiniz. İlk önce patatesimizi parçalayarak parçalıyoruz. Sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla yarım tatlı kaşığı tereyağını ilave ediyoruz. Ve onu kümpürümüze güzelce yediriyoruz. Burada püf noktası patatesin sıcak olması ve tereyağını eritip bütün lezzeti eşit miktarda yayması. Sonra küp küp doğradığımız kaşarları ilave ediyoruz. Siz istediğiniz, arzu ettiğiniz gibi rendeleyip de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse, nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaşarları ilave ettik ve kümpürü patatesimizi eşit miktarda yedirdik. Daha sonra garnitürü ilave ediyoruz. Malzemelerimiz bol olursa kümpürümüz daha güzel olacaktır bu arada. Mısırımızı ilave ediyoruz. Sucuk, siz isteğinize bağlı salam, sosis, nasıl arzu ederseniz zeytin ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kümpürümüz yavaş yavaş olmak üzere. Şu an görüntüsü bile iştah açıcı.
Daha sonra mayonezimizi ilave ediyoruz. Bol miktarda her yerine eşit şekilde yayılacak şekilde bolca mayonez ilave ediyoruz. Bol miktarda mayonezimizi ilave ediyoruz. En son aşama olarak tuzumuzu da serptik ağız tadımıza göre ve kümpirimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere.